Bismillah diyelim. Öyle kardeşim benim işte. Bazı aile yapıları vardır. Huzursuz büyüyen evlerde genelde. Yani piyasada en çok onlardan vardır. Ne İslam vardır ne babada dünyevi şekilde yetiştirmesi vardır çocukları. Yani ne ahiret ne dünyasını iyi olmamış. Bir de evde hanımıyla kavga eder devamlı. Bu huzursuz evde insan yaşadığı için hidayet sonradan geliyor. Hidayet geldiği zaman insan örneğin merhametleşiyor ama anasına babasına işte örneğin olmuyor. Sebep o. Çünkü onun yaşadığı travma diyorlar buna tıpta. Travma yaşıyor. Bu kalpten kolay kolay çıkmıyor ama İslam da öyle güzel ki bunu da bildiği için Cenab-ı Rabbil Alemin ne diyor? Taklidi, merhametli. Taklidi olacaksın. Yani ölsün gebersin, nefis der bunu. O çünkü o travmadan kalan şeyleri var. Düşünsene şimdi genç yaşlarda, yani orta yaşlı çocukluktan beri ne güzel bir dünya eğitimi ver, yani dünyaya ne diyorlar yönlendirilmiş bir çocuk, ne de ahirete. Nefret, nefsi, nefis ondan ediyor. Ne düşün şimdi 10 yaşlarında şuurlanmaya başlasan 20-25 yaş bugün evden çıkmaz yaşlar öyle olmuş. Devamlı laf sokma, devamlı kadınla kavga ediyor şimdi adam. Şimdi böyle bir adam sevimsiz bir adamdır. Ne olur bunun çocuğu bizim gibi işte nesiller nefret eder. Anneye nefret öyle olmaz ama babaya nefret, bunun sebebi budur yani. Nasıl ama nasıl yaşarsan onun karşılığını alırsın. Onun açısından da o adamın açısından da bu gerçekleşiyor. O da İslami terbiye almamış, İslamlaşmamış, o bu duruma düşmüş. Zalim olmuş. Eşine zalim olurken çocuğuna da zalim olmuş. Sıkıntı bunun sebebi de bu kardeşim. O yüzden insan böyle çok merhamet edemiyor. Ama biz ne yapacağız? Uyanık olacağız. İslam'ın emirlerine dikkat edeceğiz. Nefisimiz nefret edecek. Edecek. Ama bak bunu şimdi biliyoruz. Ne yapacağız? O nefretin peşine gitmeyeceğiz. Ne yapacağız? Allah hidayet versin. Teçki mesai giremezsin. Giremezsin. Gerçekten giremezsin. Çünkü büyük travma yaşamışsın. Yani mutmain insanlar huzurludur. Mutmain olup, hani mutmain olsak, çakma mutmain olduğu zaman olmuyor. Espri mutmain olsan ne ona fayda yok. Anladın mı? Ama orijinal mutmain böyle olsa insan, nasiplense zaten o zaman merhametli olur. Her şeyin hikmetini bilir, sabırlı olur. Böyle nefreti nefsi Müslüman olduğu için mutmain nefisi Müslüman olması zaten o bunlara girmez. Ama toplumsal olarak bu hakikatler de böyledir. O yüzden zaten biz sonradan hidayete geldik ya, tezkiyeyi gerçekten yaşarsak biz işte o ataerkinden kurtulacağız. Yani o tramvaydan çıkacaksın. Çünkü tezkiye nefsin Müslüman olması.
Yoksa ruh tarafta bir sıkıntı yok. Allah zaten yardım ediyor, mürşit de vermiş, orada bir sıkıntı yok. Ama nefis teslim olmadıkça da irşad olunmuyor. Nefsin de terbiye tezkiyeye girmesi için seyri şuraya girmesi lazım. İslamlaşması lazım. O zaman kemalat haktır. Ondan önce sanılması aldanmada kalındığın alametidir. Yani insan tarikatın içinde mürşidi de var, ziyaret de yapıyor, denilenler de bir sevabını alıyor ama kemalat babında tezkiye olmuyor, terbiye olmuyor, İslamlaşmıyor. Halbuki İslam öyle bir dindir ki insan içine çektiği zaman sahabelerin yaşantısına benzetir. Aynısı olmaz, kaliteli değil ama benzetir. Şeyhinin hayatına döndürür, benzetir. O zaman ne oluyor? Toplumdan uzaklaştıracaklar, aileden, akrabadan, ataerkinden seni çekecek, Allah İslamlaştırıyor. Ondan sonra ne oluyor? Kemalete vardığın zaman işte o tramvaylar bitiyor gidiyor. Öyle bir dünya yok. Zaten o zaman o Müslümanlaşmaya başladığı için çocuğunu da ona göre yetiştiriyor. İşte eşine de ona göre davranıyor. Evde kavgalar anı gene olabilir ama az olur. Barışmalı olur. Bu sefer o çocuk da içeride ne oluyor? Mutlu olur. Bir de onu İslami yönde, evet, çocuk okuma heveslisi ise dünyevi okulda okutabilirsin. Çünkü o çocuğa hidayet gelecek belli. Böyle bir ailenin çocuğuna Allah Celle Celaluhu yardım eder, vakti gelince hidayetine çevirir. Dünya okulunda mı, zeki mi? Orada okuyacak. Yok mu? İslami eğitimden meşgul edeceksin. Yani öyle olacak. O tutar tutmaz önemli değil. Ama öğrendikleriyle imanını korur. Bu böyledir. İşte biz bu düzende yetişmediğimiz için öfke ve nefret buradan kaynaklanıyor. Kemalat da yok. Kemalat da yok. Ama ne yapacağız? İmandaki gibi taklit. Taklit. Şimdi bu kadar güzel şeyler işitiyoruz diye kamil olunmuyor. Ne yapacağız? Biz işittik ya Rab, kabul ettim. Bu kadar. Taklit. Taklitte olduğu zaman insan bu sefer Allah ona gene yardım ettiği için ne yapıyor? Nefsi nefret etse bile ruhu merhametli oluyor. Allah hidayet versin, Allah yolunu açık etsin der, geçer adam. Ama öteki türlü teşkil mesai zor. Zor. Yani çünkü insan o zaman o yaşta ona kaldığı zaman hep aklında şey olacak. Büyük imtihandır o. Bir Müslümana onu düzgün yetiştirememiş bir ebeveyn düştüğü zaman o Müslümanın büyük imtihanı olur. Bakmaktan da mükellef olduğu için İslam'ın da emirleri bellidir. İşte büyük, niye sıkıntı büyük oluyor? Tamam, ruhtan bir sıkıntı yok ama mutmain olmamış bir nefis nefret ettiği için en küçük şeyde o yaşlıya zulmedebilir. Müslüman için de büyük tehlike olur. Çünkü yani sesini çıkartmaması emredilmiş, uflama puflama yasaklanmış.
O yüzden de çok büyük sıkıntıdır. Ki işte bu işte genelde bu huzur evleri de çoğalmasının sebebi böyledir zaten. Allah'tan, peygamberden uzaklaşan toplum oldukça batılaşmaya anlatıyor ki batılaşıyoruz, farkında değiliz. Dilimizde İslam var ama aynı karaktere bürünmeye başladık batıyla. Oradan gelmiş bu huzur evleri, yaşlı evleri, bakım evleri batıdan gelme. Neden? İşte din diyanetten uzak yaşayanmışsa böyle oluyor. Biz de bundan ders alacağız. Analarımızdan, babalarımızdan ders alacağız. Onların inandığı inancın peşine gitmeyeceğiz. Biz Sadat-ı Kiramları ölçü alacağız. Onların inandığı şekilde yaşamaya çalışacağız. Allah o zaman zaten korur. Allah Celle Celaluhu yardımcımız olursa bizi her işte korur. O oldu ki işte ne diyorum, o şeyler nefis o fotoğraflar aklına göre babadan nefret ediyor değil mi insan? O anda babasını gördüğü zaman. İşte Allah Celle Celaluhu yar ve yardımcı olduğu zaman, mürşidinde himmeti bereketi olduğu zaman o nefis öne çıksa da ilahi yardımın gereği akıl, aklı selime döner, yani ilme döner, Allah'a döner, Resulullah'a döner, Sadat'a döner, hemen pişman olur. Ama bu olmazsa insan o nefretten nefret insanın içindeki az olan imanı da çürütür, paslandırır, atar dışarı atar, durdurmaz. O yüzden çok dikkat etmemiz lazım kardeşim.